Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir başka sevgiliyi geri getirme ritüelinden bahsedeceğim. Öncelikle bu tılsımı pazartesi günü gece beyaz bir kağıda çizin. Çizerken arkadaşlar bu tılsımların şekillerini hatasız ve aynen görüldüğü şekilde çizin. Çünkü bunların dizilimi birer şifredir ve bu dizilimleri yanlış veya hatalı veya yerlerini değiştirdiğiniz halde bu tılsım çalışmayacaktır. Onun için lütfen tılsımı çizerken gördüğünüz ne varsa aynen kağıda geçirin. Bu tılsımı çizdikten sonra pazartesi günü geceleyin yazdıktan sonra tılsımın çevresine şu söylemi yazın. Bu tılsımın meleğini bana hizmet etmesi için görevlendiriyorum. Benim enerjimi yükselt ve işte falan kızı falanı beni sevmesini ve bana aşık olmasını sağla. Onu bana getir. Bu şekilde etrafına bunu yazıyorsunuz. Yazma işlemi bittikten sonra bu tılsımı yine önünüze indirin ve aynı şekilde yazdığınızı tekrar edin. Şöyle, bu tılsımın meleğini bana hizmet etmesi için görevlendiriyorum. Benim enerjimi yükselt ve falan kızı falanı beni sevmesini ve bana aşık olmasını sağla. Onu bana getir. Bu şekilde yedi defa tılsıma bakarak ve sevdiğiniz kişiyi, yani sizi bırakıp giden, geri gelmesini istediğiniz kişiyi düşünerek söyleyin. Daha sonra bir ip alın ve bu tılsımın sağ köşesinden veya sol köşesinden ipi bu şekilde bağlayın. Daha sonra tılsıma bir kere katlayın. Akabinde bu ipi bu şekilde evin rüzgar alan kısmına veya bahçenizde veya başka bir yerde tılsımın bu şekilde sallanmasını sağlayın.
Bu şekilde yaptıktan sonra sevdiğiniz kişi, geri gelmesini istediğiniz kişi en geç yedi gün içerisinde sizi arayacak ve size geri dönecektir. Pişman olmuş bir şekilde. Bu yine tecrübe edilmiş yöntemlerimizdendir. Bu anlattıklarımızı başka bir yerde veya başka bir kitapta bulamazsınız. Bunlar tamamen bizim kullandığımız ve tecrübe etmiş olduğumuz bize ait yöntemlerdir. Bu bahsettiğimiz şartlar dışında başkaca bir şey yapmanıza gerek yoktur. Konuyla ilgili sorularınızı açıklama kısmında bulunan e-posta adresine gönderebilirsiniz. Teşekkürler.